Ya e, öncelikle tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Çok acı bir olay ve e, yani hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hem de ailelerin e, başı sağ olsun ve sabırlar diliyorum. Tabii e, ben hani e, şehit olan komutanımızı biraz hani araştırdığımda şunu gördüm. E, kendisi e, SİHA'ların, yani terörle mücadelede çok önemli rol üstlenen SİHA'ların gelişmesinde çok önemli katkıları bulunmuş birisi. Bunu da Selçuk Bayraktar'ın mesajıyla ben öğrendim. Kendisi işte iki bin onda kendisiyle tanıştığını, birlikte SİHA'ların ve İHA'ların gelişmesinde çok önemli projelere imza attıklarını fotoğraflarıyla paylaşmış e, sosyal medya hesabından. Bir de on beş Temmuz ve silahlı insansız hava araçlarının gelişmesinde Osman Erbaş'ın çok büyük katkıları olduğunu bizzat o SİHA'ların bir şekilde üretiminde en önemli isimlerden birisi olan Selçuk Bayraktar'ın paylaşımından öğrendim.
Yani insansız hava araçları ve silahlı insansız hava araçlarının hı hı. Hı hı. Dolayısıyla bu e, konuklarımın dikkat çektiği ikinci önemli bilgi.
Evet.
Birinde Aytunç Erkin, e, evet şehit olan komutanımızın e, on beş Temmuz'daki şeyini, durumunu, mücadelesine ilişkin önemli bir e, şey paylaştı, bilgi paylaştı.
on beş Temmuz'un direnişi.
Şimdi e, Barış Pehlivan hem İHA'ların hem de SİHA'ların geliştirilmesindeki rolünden söz ediyor.
Gelişmesinde rolünden bahsediyorum.
Evet.
Bir de şimdi mesela şu an e, ekrandaki görüntülerin şöyle bir önemi var.
Hı hı.
Bu yanlış bilmiyorsam on beş Temmuz darbe girişiminde şehitlerimizin bir cenazesinde e, Osman Paşa ve orada şöyle bir Adana'da ve Adana'da diyor ki o halkı bombalayan e, Fethullahçıları kastederek şunu söylüyor.
Adana'da. Adana'da.
Türk askeri katil olmaz. Onlar asker değil. Onlar Türk askeri değil. Onlar katiller diye haykırarak bir e, konuşma yapıyor. İşte o konuşmayı yaptığı cenazeden e, görüntüler şu an sizin verdiğiniz. Tekrar diyorum ki Türkiye'nin ve T S K'nın ve ailelerinin e, başı sağ olsun, sabırlar diliyorum.
Evet.